Selam millet, ben Duru. Hayır, sihirbaz değilim ama bazen ortadan kaybolma yeteneğim var. Ama merak etmeyin, bu sefer kaybolmayacağım. Çünkü kendimi tanıtmak için tam 3 dakikam var. Gündüzleri sıradan bir insanım ama geceleri... Aslında yine sıradan bir insanım, sadece daha uykusuz. Hayatta en çok keyif aldığım şey yeni şeyler öğrenmek. Özellikle teknoloji, bilgisayarlar ve oyunlar benim için bambaşka bir dünya. Bilgisayar başında oturunca zaman nasıl akıyor hiç anlamıyorum. Bazen de acaba bu bozulur mu diyerek her şeyi kurcalarım. Çoğu zaman evet bozuluyor. Ama işte öyle öğreniyorum. Arkadaşlarım bana genelde beyin fırtınası makinesi der. Çünkü aklımdan sürekli absürt ama eğlenceli fikirler çıkar. Benim için eğlenmek, üretmek ve hayal kurmak hep iç içe. En büyük hayalimse bir gün kendi yaptığım bir oyunun ya da projenin milyonlarca kişi tarafından görülmesi. Tabii önce kahve bağımlılığımla vedalaşmam gerek. Çünkü kahve olmadan ben yükleniyor ekranı. Kısacası ben Duru.